Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yengeç burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Sevgili yengeç burçları için bu ayki aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, finansal ve maddi durum, bebek, aklımdaki kişi gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir cevabı çekmişsiniz gibi düşünüyorum ben. Enerjiye çok inanıyorum. Hani birini çok düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız bence enerjisel olarak çekmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu tarzda ilgili seçme, tarotlar ve kahve falları yüzlerce video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız sevinirim. Beni desteklerseniz, beğene basarsanız sevinirim. Ben de Yengeç Burcu'yum. Bakalım şimdi Yengeç Burçları için bu ayki kartlarımızda neler çıkacak? İlk önce aşk hayatı ile ilgili başlayacağım. Aşk hayatı ile ilgili bakalım yeni bir gelişme. Eğer ki hayatınızda biri yok diyelim ki eğer hayatınızda biri yoksa biriyle tanışma, o kişiyle güzel bir şeyler yaşama ama biraz başında mücadele etmeniz gereken, o kişiyi elde etmek için, o ilişkiyi oturtmak için, o ilişkide küçük sorunlar çıkabilir, onları düzeltmek için bir sorunla karşılaşabilirsiniz ama her şey kendiliğinden olacak ve böyle bir anda akıverecek sanki. Güzel bir birliktelik olacak. Bu aşk hayatınızla ilgili hayatınıza girecek kişi doğru insan olabilir. Uzun süre birlikte olabileceğiniz bir insan olabilir. Eğer ki aşk hayatında zaten hayatınızda biri varsa bu kişiyle ilgili yeni gelişme olabilir. Bu kişiyle yeni bir döneme başlayabilirsiniz. Söz, nişan, evlilik planları, bebek gibi gibi bir şeyin başlangıcı olabilir. Ama bir konuda, ilişkinizle ilgili bir konuda da mücadele vereceksiniz bu ay. Aranıza giren biri, küçük bir problem, geçmişten gelen bir derdiniz, onunla ilgili bir mücadele de etme durumunuz olabilir ama bu ay genel anlamıyla aşk hayatında güzel bir ay. Bir şeyler kendiliğinden akacak, olumlu bir şekilde olacak. Böyle hani büyücü kartı bir anda böyle bir şeyler hani böyle sihirli bir dokunuş olur ya hayatımızda. Farkına varmayız nasıl oldu, nereden geldi ama ilişkinizdeki problemleri toparlayabilir, o güzel enerji ilişkinize yön verebilir ama güzel olacak sizin için. Aşk hayatıyla ilgili de kartlarımızda bunlar çıktı. Bakalım şimdi sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak sevgili yengeç burçlarının.
Hemen bakıyorum, açıyorum. Daha doğrusu seçtim. Şimdi açıyorum. Yengeç burçlarının sağlığı ile ilgili. Şimdi bakın, bir şeyi çok dert ediyor olabilirsiniz. Yengeç burçları biraz da evhamdır. Sağlığınızla ilgili bedenen bir rahatsızlığınız varsa bunu çok evham yapıyor ve içinizi huzursuz ediyor olabilirsiniz. Ama siz elinizden geleni yapmış ve beklemedesiniz. Bedenen bir rahatsızlık varsa bununla ilgili bir mücadele etmişsiniz, bekleme dönemindesiniz ve sanki böyle emeklerinizin karşılığını alacaksınız, güçleneceksiniz. Yani yaptığınız evhamın tam tersi çıkacak. Olumlu gelişmeler, tedavi sonuç verecek, bir problem varsa çözülecek. Zaten bu evham yaptığınız ve gerçekten sizi huzursuz eden şey psikolojikse bu konuyla ilgili de güzel adımlar atacaksınız. Bir yolculuk var. Yani böyle sizi iyi hissettiren bir hobiye başlayabilirsiniz. İyi hissettiren insanlarla birlikte olabilirsiniz ve kazanacaksınız. Hani bu mücadeleyi kazanacaksınız. Bu rahatsızlığı, bu sorunu, bu sizi aşağıya düşüren, enerjinizi düşüren şeyden kurtulup güçleneceksiniz. Ayın sonuna doğru hani bir problem varsa da bu ay bu çözülecek gibi. İnşallah öyle olsun. Problem illaki oluyor. Bazen psikolojik, bazen bedenen gerçekten ama önemli olan sonucunun iyi bitmesi. Şimdi kartlarımızı hemen aile, ilk önce finans ve maddiyat diyelim. Finans ve maddi konularla ilgili karıştıralım. Finansal ve maddi konularda bakar mısınız? Kartlarınızda da kutlama, bir sevinç, güzel bir haber çıktı. Maddi gelirleriniz artabilir, istediğiniz evi, arabayı alabilirsiniz, bir yatırım yapabilirsiniz, o işe girebilirsiniz ama uyarı kartı da çıktı. Hani bazen bir şeyler gelirken toplamak gerekir ya, hani biriktirmek gerekir, geleceğe de düşünmek gerekir. Çok fazla harcama yaparsanız zorlanabilirsiniz sonrasında. Zorlanmamak için uyarı kartı diyor ki dikkatli olun. Yani bir ev alacaksınız, bir araba alacaksınız, kutlama söz konusu olabilir, belki bir iş olacak sizin için ama gelen paranızı ya da harcamalarınıza çok dikkat edin ki sonradan zorlanmayın. Çünkü güzel gelişmeler ama arkasından yanlış adımlarla mahvolabilir de. Güzel gelişmeler olacak finans ve maddi anlamda hayatınızda. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum.
Aile hayatıyla ilgili özellikle baba figürü, evdeki baba figürü biraz daha güçlenecek. Ailedeki babayla ilgili bir güç, işiyle ilgili alakalı belki aileye psikolojik olarak verdiği destek, fikirleri, önerileri, tuttuğu ışıkla böyle aile hayatında baba figürü biraz güçlenecek. Geleceğe dönük ailece bir karar alabilirsiniz. Ev almak, bir yazlık almak, gelecekle ilgili bir çocuğun eğitimiyle ilgili bir karar olabilir bu ama geleceğe dönük. Bu ay içerisinde ailede hep bir güç, hep bir böyle mutluluk, güzel haberler, güç. Yani hep böyle güç, güç, güç hani ve geleceğe dönük güzel gelişmeler olacak gibi çıktı. Hani bu kimisi için bedenendir, kimisi için finansaldır ama böyle aldığınız kararlar ailece sizi psikolojik olarak belki de güçlendirecek. İnşallah öyle olsun. Herkese göre, kişiye göre değişir bu aldığı haberler, insanların gelişmeler değişebilir. Şimdi kartlarımızı kariyer ve işle ilgili karıştırıyorum. İş ve kariyerle ilgili benim işim yok, çalışmıyorum hani diye düşünüyorsanız yakın çevrenizden, ailenizden biriyle ilgili niyet edip dinleyebilirsiniz. İş ve kariyer anlamında beklediğiniz bir yerden bir haber var sanki. O haber bu içerisine gelecek. Eğer ki iş başvurusunda bulunduysanız olumlu bir sonuç alacaksınız. İki tane beklediğiniz haberle ilgili güzel sonuçlar gelecek. İş ve kariyer anlamında biriyle konuştunuz, terfi istediniz, maaş zammı istediniz. Belki de bu konularla ilgili. Ya da işte işinizle ilgili bir eğitim almanız gerekiyor. Oraya başvurdunuz, eğitim olacak mı olmayacak mı? Kariyerimi etkiler çünkü ben bu okula gitmeliyim, bu sertifikayı almalıyım, bu diplomayı almalıyım gibi bir durumunuz varsa o konuyla ilgili güzel, olumlu gelişmeler olacak ve iş ve kariyer anlamında elinizi güçlendirecek sanki. İnşallah öyle olsun. Kendi donanımlarınızı artırın ki yaptığınız işten daha çok verim alın, daha çok para kazanın, daha çok keyif alın. Kendinizi geliştirirseniz her zaman size katkısı olur. Şimdi kartlarımızı bebekle ilgili karıştırıyorum. En son olarak da aklınızdan bir kişiyi tutarsınız. Onunla ilgili yorumlarım. Ben bebek istemiyorum derseniz şu anda yakın çevrenizde bebek isteyen birine niyet edip dinleyebilirsiniz bu kartları. Bakın burada mutlu bir aile var. Canını üzen, sıkan bir çifte. Burada bir kadın var, çok üzülüyor. Büyük ihtimalle bebek kartı açtığımız için bebek olmadığı için. Ama doğadaki denge, yani her anne, her kadın gibi o da bir anne olma hakkına sahip ve denge kartı olduğu için evet diyor ki bu dengede sen de varsın, sen de bir anne olacaksın ve burada sevinen, kutlama yapan bir çift var. Bebek haberi çok yakında diyor bu kartlar. İnşallah öyle olsun. Hani isteyen ve dileyen herkese Allah hayırlı zamanda, doğru zamanda hayırlı evlatlar versin inşallah.
Şimdi kartlarımızı aklınızdan bir kişiyi tutun. O kişiyle ilgili yorumlayacağım ama iki şekilde. Bu kişi partneriniz, eşiniz olabilir ama kardeşiniz, çocuklarınızdan biri, bir arkadaşınız da olabilir. İki şekilde yorumlayacağım. Şimdi bu kişi eğer ki bir partner anlamındaysa hayatınıza girdi veya girmedi. Girmediyse hayatınıza girecek ve bu kişiyle yuva kurabilirsiniz. Bir evlilik, mutlu, hem maddi anlamda güçlü bir aile hem de sevgi bağı anlamında çocuklu bir aile var burada. Bu kişiyle bir birlikteliğiniz varsa zaten bir aileyseniz bu bağlarınız güçlenecek. Finansal anlamda biraz daha güçlenebilirsiniz. Biraz daha şaşalı bir döneme gireceksiniz. Sanki bu kişiyle böyle evliliğiniz, yaptıklarınız, mal varlığınız, sevginiz, saygınız konuşulabilir etrafta. Kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz ve hayatı akışına bırakacaksınız. Biraz daha böyle hani tadını çıkarttığınız bir dönem ilişkisel anlamda bu kişiyle birlikte. Hayatınızda değilse de bu kişi dediğim gibi hayatınıza girebilecek bir insan ve göze gelebilecek kadar, hani böyle dikkatleri çekecek kadar güzel bir ilişkin içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Çok keyifli olacak. Bu kişi bir arkadaşınız, çocuklarınızdan biri, komşularınızdan biri belki niyet ettiniz. O kişinin aile hayatında güzel gelişmeler olacak. Hayatında biri yoksa hayatına biri girebilir. Varsa da ilişkisi güçlenebilir. Bu ilişkide finansal anlamda da güçlü olacak bu aile. Çocukları da olacak, bağları da güçlü olacak. Bu kişinin hayatında öyle güzel bir dönem olacak ki sanki biraz böyle gözler üzerinde olacak. Güçlenecek bir konuda işiyle ilgili göze gelebilir. Böyle hani göze gelmek nazar anlamında değil. Yani böyle dikkatleri çekecek bir işe girebilir. Çok güzel bir ilişkin içerisinde bulabilir kendini. Çok güzel bir döneme girecek ve hayat biraz akışına bırakacak ve kendiliğinden her şey olup bitecek gibi çıkmış. İnşallah da öyle olsun. Güzel şeyler olsun hayatınızda ve onun hayatında ya da kime niyet ettiyseniz. Diliyorum istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz, sevdiklerinizle birlikte geçirdiğiniz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.